Köle Pazarı.
Biraz bezelye yemek seni öldürmez Wayne.
Öyle mi? Pekala, bunu riske atmayacağım.
Wow, Wayne! Bak, bezelyeni düşürdün.
Ha?
Çık üstümden.
Özür dilerim anneciğim. Sofrayı dağıtmak istememiştim. Hadi pizza söyleyelim ha.
Evet, pizza. Ya ama ikiniz için değil. Yemek yemeden doğruca yatağınıza gidiyorsunuz. Hadi bakayım.
Bunun hepsi senin suçun. Buralarda yiyecek bir şey var mı bakayım?
Hayır.
Ha. Oyuncak hayvan barbeküsü hoş olabilir.
Hey, onları rahat bırak. Wayne hayvanlarımı barbekü yapacak.
Hayvanlar mı? Evde mi?
Sadece onlarla oyun oynuyordum. Bunlar gerçek hayvan değil anneciğim.
Oo, onları şişle delmişsin.
Ne olmuş? Artık harika görünüyorlar. Hepsinde delik var.
Ben Marşa ve Tandy ile beraber alışverişe gidiyorum. Babanız depoda Wayne'in kapısını onarıyor ve sizden de uslu olmanızı, sessizce oynamanızı istiyorum. Anlaşıldı mı?
Bunu nasıl buldun?
Evet bayanlar, ilk durağımız süpermarket. Harcayacak kuponlarımız var.
Aynı zamanda yarı yarıya ucuzluk da var. Ama bunları neden yanımızda getirdik anlayamıyorum.
Hey Ricky, burada çalıştığını bilmiyordum.
Tam olarak değil. Aslında seninle konuşmam yasak.
Buraya gevezelik edin diye gelmedik. Hemen şimdi Tandy'nin önüne geçmeliyiz. Hey!
Durun, durun. Ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Buranın müdürü kötü birisi. Eğer bir şey kırarsanız sizi suçlu ilan eder ve karşılığında burada çalışmanızı ister.
Sözünü ettiğin kişi bana çok hassas biri gibi göründü.
Şu haylazları bırak artık Doti. Onlar tam bir baş belası.
Evet, onları babalarına eve gönder.
Siz müdür müsünüz? Bunun için çok üzgünüm. Benim çocuklarım yaptı. Kavga etmelerine engel olamadım.
Bunu hanginiz yaptınız?
<laughs>
Bu kanuni bir suçtur ve suç parayla ödenmez. Şimdi polisi mi arayayım yoksa burada çalışarak ödeşecek miyiz?
O yaptı.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Onu suçlayın.
Bardakları o devirdi.
O bir hanım evladı.
Kötü olan o.
Ben hiçbir şey itmedim.
Ben yapmadım. Ben yapmadım diyorum.
Ben gerçekten masumum.
Ben yapmadım. O yaptı.
Tamam mı?
El arabasından çıkın ve ceplerinizi boşaltın. Şimdi üniformalarınızı giyin.
Bu tam bir köle işi.
Hayır Wayne. Yaptıklarını düşünürsen bunu hak etmiş durumdasın. Ama ben hiçbir şey yapmadığım için bu haksızlık.
Ah, ben ne yaptım?
Doğru olan şeyi.
Arkadaşlarınla kaliteli zaman geçirdiğin için kendini suçlu mu hissedeceksin?
Hadi manikür yaptıralım canım.
İlk işiniz tüm popüler tahıllı gıdaları 9. bölüme koymak ve bulunmalarını zorlaştırmak ve de konuşmamak.
Ama
Konuşmayın. Gevezeleri hiç sevmem. Şimdi bir şey sormak isteyen var mı?
Hey, siz neden buradasınız?
ben hiçbir şey yapmadım. Kardeşim bardakları devirdiği için buradayız şu anda.
Hiç de değil. Bardakları asıl sen devirdin. Ben eve gidiyorum.
Benimle oyun oynama çocuk. Bak şimdi sana neler yapıyorum.
Ama bunu kullanacağım. Bunu. İşte bunu.
İstakozu hemen yerine bırak çocuk ve işine geri dön hemen.
Beni çalıştıramazsınız. Ben bir şey yapmadım ki. Ay, o, na, na.
Bu fikirlerini kendine sakla Tendi. En azından küf yeşili ojemden sürmedim.
Bu donuk yeşil ve kelebek desenleri için biraz yaşlı değil misin Marşa?
Kavgadan uzak kalmak, huzur ve sessizlik için buraya geldiğimizi sanıyordum.
Haklısın. Kötü bir zevke sahip olması aslında Marşa'nın hatası değil. Bu belki de genetiktir. Kız kardeşi bir postacı ile evli.
Elektrikçiyle.
Ne fark eder?
Ben kaçtı mı? Hiç kimse kaçmadı.
Müdür kesinlikle bize bu şekilde davranamaz. Bizim de haklarımız var. Şimdi bir araya gelip buradan hemen...
Belki nöbet tutmak aklını başına getirir.
Ama ben bir vejetaryenim. Wayne! Hey, seni tanıyorum. İkinci sınıfta okulu bıraktın ve bir daha da geri dönmedin. Bu şehirden taşındığını sanmıştım.
Hayır. Ben sadece biraz sakarım. Hepsi bu.
Keşke ayakların bu kadar büyük olmasaymış Marşa.
Sana şimdi ayağı göstereceğim Tendi.
Kendinize gelin hanımlar. Bu bir ayakkabı dükkanı, dövüş ringi değil.
Bu nasıldı peki seni şişko?
Daha sakinleşmedin mi 6 numara?
Hayır. Ben masumum. Eve gitmek istiyorum. Suçlu olan ben değilim. Benim bir şey yapmadığımı ispat etmek zorundasınız.
Oo, her zaman bir kanıtım var. Çünkü bu marketin her tarafını kameralarla döşedim.
Durun, durun. Ne yaptığınızı bilmiyorsunuz.
Ne düşünüyorsunuz kızlar?
Marşa bırak onu. İlk ben gördüm. Bırak.
Hayır, bunu yapamazsın.
Al bakalım. Al.
İkiniz de kavga etmeyi kesip kendinize bir bakın. Çocuklardan bile kötüsünüz. Çocuklar!
Bize bunu yapabildiğine gerçekten inanamıyorum anne.
Suç yararlı değildir bayan. Çocuklarınız her ne kadar yaramaz olsa da.
İşte buradasın Wayne. Hadi gel, artık eve gidiyoruz.
Git başımdan sersem. Neredeyse başaracağım. Aa!
Tatlım, bu pizza mı?
Evet.
Ne?
Hiçbir şey. Tavuklu ve mantarlı olan benim, biberli ve şekerli olan Wayne'in, vejetaryenli olansa... Anneniz nerede?
Bu tamamen saçmalık. Hiçbir zaman çikolataya ulaşamayacağım. Bu bisiklet hareket etmiyor.
Bunun çikolatayla bir ilgisi yok Bayan Cramp. Bunun adaletle ilgisi var. Ama pedal çevirmeni sağlayacak başka yollar da biliyorum ben.
Oh!